Herkese SVA. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Heimerdinger'la beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra Heimerdinger'ın yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Pasifimiz çok... Ya ne diyorsun lan bu hastası? Hemen pasife gelelim. Pasifimiz bizim kulelerimiz, yani dost kuleler, bizim takımdaki kuleler ve bizim Q'muz, yani taretlerimizin yanındayken %20 hareket hızı kazanıyoruz. Şöyle bakın. Buraya geldim. 408 ile koşuyorum. Çıktım. 340 ile koşuyorum. Bu şekilde bir pasifimiz var. Q'muza gelelim. Dediğim gibi Q'muz bir taret yerleştiriyor. Şöyle göstereyim. Şu menzilden taret yerleştirebiliyoruz. Şu gördüğünüz diğer alanda bizim taretimizin vuruş menzili alanı. Şimdi 3Q kadar üstümüze stackleniyor ve biz yere 3 tane koyabiliyoruz. 3'ten fazla koyamıyoruz. Bunda bir anlaşalım. Taretler şarj olabiliyor. Şarj olduğunda da daha güçlü bir saldırı, bir ışın gönderiyor. Buralara zaten koridor aşamasında geleceğiz. Biz taretlerden uzaklaşırsak taretler kendini kapatıyor. Onun dışında da şöyle göstereyim. Taretler Heimerdinger'ın kısa süre önce hasar verir rakiplere ve Heimerdinger'a saldıran rakiplere öncelik verir diye burada. Orada şurada Riven'ı gördük. Aa, bir level şeyi istedi bizden. Neyse ki efekti gözüktü. Normalde gözükmemesi lazım. Anlamadım. Neyse şöyle Q'muzu koyalım. Bakın minyonlara vurmaya başladı. Hop. Şuraya bir tane daha koyalım. Bu arada bizim Q'muz yetenek etkilerini uyguluyor. Yani yetenek etkilerini uyguluyor dediğim, Luden'imiz varsa Luden'i patlatıyor. Maske alırsak adamı yakıyor. Rylai alırsak adamı yavaşlatıyor. Yani bizim silahlarımız bayağı iş görüyor. Detaylarına da daha ineceğim. Şimdi W'muza gelecek olursak W'muzu bastığımızda füze fırlatıyoruz abi. Direkt dümdüz bir füze fırlatıyoruz. Bu füze şöyle söyleyeyim size, şöyle göstereyim. Bakın birçok yere gidiyor. Yani 5 tane füze fırlatıyoruz. Bunu tek yere de fırlatabiliyoruz. İlk füzemiz bakın 62 büyü hasar veren roket salvosu ateşler. İsabet eden ilave füzeler daha az hasar verir. Yani bir tane füzemiz fazla vuruyor. Ondan sonraki rakibe tutanlar daha az hasar vuruyor. Bu arada W'muzu bir rakip şampiyona tutturursak da, bu arada bakın Q'muzun üzerindeki beyaz bar. Bu arada bir tane de arkaya koyayım. Q'muzun üzerindeki beyaz bar bizim o Q'muzun şarj olayı dediğimiz, güçlü atış yapıyor dediğimiz olayı. O ben çıkar diye düşündüm. Bu çıkmak yerine direkt turret'lara girmeyi tercih etti. Şuraya bir tane daha turret koyacağım. Potumu bastım. Minyonların içindeyiz bu arada. M dönecek. Şöyle E'yi verdim. W'yu verdim ve kestim. Yan inandı arkadaş ama niye böyle bir şey yaptı anlamadım. W şarj ediyor demiş miydim? Dediysem de tekrar söyleyelim. Bakın isabet alan şampiyon başına taretlerimiz %20 şarj oluyor. Şu an mesela bunun şarjı full. Bu bir atış yaptığında yüklü bir atış yapacak. Işın göndererek. Tabi bunları rakip atıyor. Minyonlara atmıyor. Aa, göt oldum. Minyona atıyormuş pardon. <laughs> Tamam, minyonlara da atıyormuş. Öğrenmiş olduk. Hemen şöyle şu lane'i pushlayalım. Burada bir tane base atalım biz. Hemen bir resetlenip gelelim. Bu arada ben ilk eşya maske alacağım. Şöyle lane'e doğru koşalım. E'mize bastığımızda bir bomba fırlatıyoruz. Büyü hasarı veriyoruz tabi. Ve 2 Halini %35 yavaşlatıyoruz. Lakin bu bombanın şöyle göstereyim bakın, tam ortasında bir imleç daha var. Tam ortasındaki imlece denk getirirsek rakipleri sersemletiyoruz 1,5 saniye boyunca. Bu arada bu bizim E yeteneğimiz bir rakip şampiyonu tutarsa bakın bir şampiyonu isabet ettirmek bütün taretleri tamamen şarj ediyor. Yani biz E'mizi bir rakibe tutturduğumuzda bizim taretler direkt full şarj olup rakibe ışın yolluyor. Güçlendirilmiş saldırısını atıyor. Aslında basit biraz. Şöyle dibimize girdi. E'yi attım. Bakın gördüğünüz orada direkt E'yi verdiğim gibi şarjlanıp ışını yolladılar. Bayağı da güzel hasar yedi. Şimdi silahlar bir orada kalsın. Minyonlar zaten benim üzerime doğru gelecek. Yine buralarda bu alanlarda oynayacağım Heimer'la. Arada bir gidip şöyle Riven'a düz vuruş atalım ama arkadaş bayağı gergin. Şöyle arada gelip kafasına kafasına 43-43 İngiliz anahtarı fırlatıyorduk. Biz ne fırlatıyoruz biz? Balık mı atıyor bu kostüm? Tık. Güzel. Tamam. Bu arada taretler şöyle biraz tanklasın. Oo. Abi mis gibi çar ya oynaması. Hem bunların yanındayken de hızlı kazanıyoruz ya. Riven'ımızı hayatta yakalayamaz abi. Çok zor yani. Sıçralı mıçralı girmesi lazım. Onu da kes yavrum. Baba mükemmel ya. Oradan bir çay kap. Otur oyna. Şimdi ultiye gelelim. Ultimiz bizim bu 3 yeteneğimizi de güçlendiriyor. Olay öyle, o şekilde çalışıyor. Bu arada bakın yerde 3 tane silahım var. Üstümde de yük halinde. 3... Allah büyük kaçtı. Üstümde de yük halinde 3 tane silah var. Biri kırıldığı gibi direkt yenisini koyacağım. Ya kırılmadan da koyabilirim. Bu arada bakın şimdi E'yi verdim. Burada sıçrayı attım. Engage attı bize arkadaş. Şimdi tutuşturun da attı. Burada ne olacak? Ben gideceğim. Ultisi yok. Hemen bir base alıp TP atıp lane'e geleceğim. Bu arada orada ultimi kullanarak Riven'ı keserdim. Bir şeyler anlatıp durduğum için o iş yalan oldu. Şimdi ulti ne dedik? Bütün yetenekleri güçlendiriyor. Şimdi biz ultimizi bastığımızda ultimiz aktifleşiyor. Zaten Heimer'in böyle bir tipi, bir şeyi değişiyor. Bir göreceksiniz. Ben bu arada silahları biraz daha ileriye doğru kuracağım. Oyunumu biraz daha ileride Riven'ı darlayacak şekilde. Şöyle skill'leri de atıp iktirelim. Riven'ın çünkü teleport yok. Kuleye biraz vuralım. Şimdi ultimizi bastığımızda dedik ki 3 yeteneğimizi de güçlendiriyoruz. Ultimizi bastığında Heimer'in bir tipi değişiyor zaten. Böyle bir elektrikli melektrikli bir haller oluyor bu çocuğa. O haldeyken bakın bu arada uzaklaştık. Silahlar kapandı. Yakınlaştık. Tık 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 açılıyorlar. Şunu da canı azmış. Hemen şuraya yenisini koyalım. Q'muza basarsak ultimiz açıkken daha büyük bir silah koyuyoruz. Daha fazla vuruyor. Vuruşları alan vuruyor diyebiliyorum. Bakarız yine detaylarına. Bu arada E'mi kaçırdığım için Riven daldı. Doğru bir zamanda daldı. E'mizi abi olabildiğince Riven üstümüze gelirken atalım. Ben az önce bir boşluğuma geldi attım. Görmüş oldunuz ya. Öğretici yapmayın abi. Şöyle bir W bırakalım. Aha. Şöyle altıma bir. Şöyle. Çok güzel bakın. Bu bizim ultili silahımız. Adam <laughs> öldü. Şimdi Riven'ın canı bayağı az ama Riven benim üzerime atlarsa ben yine ölürüm. O yüzden biraz daha dikkatli oynayacağız. Buraya bir tane silah çıkaracağım.
Öldü. Çok iyi abi. Hemen burayı pushlayalım. Hemen seri. Şuraya da bir tane silah bırakalım. Tanklasınlar. Şöyle bütün skill'leri. At abi ne varsa. At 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 at. Bu minyonları direkt Allah belanı vermesin. E'yi harcamasam kill'di. Gerçi hala kill olabilir. Allah, ultisi geldi çocuğun. Çıkalım. 6 level değil mi? Evet, 6 level. Ya burada görüş yok biliyorum ama neyse, riske girmeyeceğim. Usulca base atalım. En azından minyonları da iktirdik. Shyvana yetişti gibi bir şey oldu. Buradan direkt bunu da alalım. Ultili W'ye gelecek olursak şöyle bir roket atıyoruz demiştik ya. Ultili attığımızda arka arkaya 5 tane mi fırlatıyorduk? Kaçtı baba? Hemen buradan bakalım. 4 füze dalgası diyor. Yani arka arkaya böyle takır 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 W'muzla tarıyoruz. E'mizde ise ultili E'mizde attığımız bomba 3 kere daha sekiyor ve sersemletme, yavaşlatma alanları, yani şu alan biraz daha büyük oluyor. Yani 5 kişi bir takım savaşında ultiye atmak çok güçlü oluyor. Tabii en verimli şekilde kullanabilirsen onu. Yani tek kişiye atmak kötü. Böyle 3 kişi ve üstüne ultiyle E tutturursan takım savaşında bayağı iş yapıyor. Şimdi şuraya hemen 2 tane silah koyalım. Hatta bir tane koyalım. Diğerlerini koymayalım şimdilik. Tamam. Şuraya bir E bırakalım. Şuraya bir silah daha. Öyle Riven ufak ufak bir dayağı yesin. Bak yoktan yere yarı canı gitti bile. Şimdi biraz silahsız takılalım. Ondan sonra da Q'muz 3 yük olunca yine silahlarımızı koyalım. Gerçi biraz şuraya doğru bir tane koyabilirim. Riven oralardaydı, belliydi. Aa, üzerime oynar dedim. Oynamadı ilk defa. Bak silah kıracağım diye 150 küsür hasar yedi. 142 hasar yedi. Rün de sayarsak 150-160 yemiştir. Şimdi Riven burada Q bekletiyor olabilir yine. 3. Q'sunu bekletmiş. Orada pusmuş duruyor olabilir. Ben hemen şuraya bir tane silah bırakacağım. Bir tane de buraya silah bırakacağım. Yüküm geldi. Bir tane de buraya koydum. Tamam. Belliydi Riven'ın öyle şeyler yapacağı. Şimdi Riven'ın sıçrası gelmiş olabilir. Ya da az da olabilir, bilmiyorum. Beraber mi attım Riven'ın sıçrayı hiç hatırlamıyorum. Kafam allak bullak, kusura bakmayın. Orada tripodum hala gelmedi maalesef. Şimdi abi burada silahlarım olmadığı için çok fazla açılmayacağım Riven'a karşı. Gerçi şu an yeteneklerini harcadı. Şuna vurmaya gelince yani kafasına bombayı koyalım. Şimdi yavaş yavaş ileri doğru açılıyoruz abi. Silahlar geldikçe. Hemen şu köşeye de bir tane bırakalım. Bu arkada kalsın. Kaçarken işimize yarar. Yanlarında biliyorsunuz hareket hızı alıyoruz. Bir tane kaçış için arkada durması kötü değil. Gayet işimizi görür. Ne yapmış hayvanı orada? Aha, aldı çocuk kilini. Çok iyi. Aa, Riven da bir yerleri izliyor galiba. Şöyle bir tane W bırakalım. Aha. Bir tane E, bir tane de düz. Güzel dürttük. Burada az bir şey minyonları tanklayacağım. Bizim minyonlar gelsin. Bizim taretlerin canı gitmesin. Tamam. Devam abi. Bu şekilde rahat rahat koridorda takılacaksın. Tabii şöyle bir şey var abi. Heimer'in karşısına Syndra gibi bir karakter geldiğinde Heimer'i direkt ya çık oyundan oynama, anladın mı? Tatsız oluyor. Keyifsiz oluyor. Orada Riven her türlü bizden fazla iş yapacak. Hop şöyle vuralım. Bir tane düz. Tamam, E'yi de verdik. Tamam, Riven'ın canı yarı. Burada yine farmlamaya devam edeceğiz. Şimdi silahları bir tık daha ileri alacağım. Ama bunun için bir Shyvana'yı görmem lazım. En son botta gördük. Bize doğru geliyorsa sıkıntı büyük. Hem Shyvana'nın anlık hasarı çok yüksek. Riven'ın da hasarı yüksek. Taretler vur et derken ben geberirim. Şimdi bir tane taretimi buraya alacağım. Bir tane taretimi buraya alacağım. Bu da burada kalsın. Şimdi biraz daha önde oynayacağım. Burada rahatça Riven'ı dürteceğim.
Aha, belliydi. Anasının gözü. Direkt sıçrayı verdim bu arada. Ultiyi bastım. E attım. Bakın 3'ü de 7. Aha aha. Nice be. Derayak çok güzel oynadım orada. Hem bir tane taret bıraktım hem de bir tane W bırakarak Riven'ı çıkardım. Şimdi Liandry'miz bitti. Bu arada teleportum geliyor. Direkt TP'yi koyacağım. Bakın 3v1 attık. Yine de kill'i aldık. Gayet tatlı. İkinci eşya bu arada Zhonya alacağız. Zhonya çok tatlı oluyor. Tam olarak az önceki gibi durumlarda Zhonya attığınızda silahlarınız vurmaya devam ediyor. Bu yüzden muazzam oluyor. Siz Zhonya'dan çıkana kadar adam bayağı hasar yemiş oluyor ki bunu böyle çok eşya olduğunuz, 3-4 eşya olduğunuz duruma göre de kıyaslarsak bayağı bayağı hasar yiyorlar. Şuraya bir tane görüş alalım. Bu arada az önce yaptığım şeyi ufak bir özet geçeyim size. Demiştim ya ultiyi E ile kullanmak verimli kullanımda aşırı işe yarıyor diye. Bakın E'mi 3 kişiye de tutturdum. Zaten orada kaçmamı sağlayan şey oydu. Kill almamı sağlayan şey de oydu. Şimdi yine aynı düzeni kuracağız. Bir tane buraya koyacağız. Yine buradan gank yeriz diye. Bir tane yine buralara yakın koyacağım. Bir tane de buralara koyacağım. Hatta buradakini koyalım. Eyvah, buradaki gitti, kötü oldu. Devam abi. Biz buradan bu kuleyi alırız böyle. Aa, barikatlar gidiyormuş. Bir barikat çıkarırsak tatlı olabilir. Şöyle vuralım. Riven yine gank. Eyvah, bu çok kötü oldu işte. Hop. <laughs> Abi sen nasıl bir çarsın? Tamam. Düzeni kurduk abi. Bu taraf, bu taraf ve kaçışımız. Buradan böyle sık siktir olup gideceğiz. Şimdi Riven base'ini atmış mı? Atmamış. Ben bu arada şöyle bir şey yapabilirim. W'ye atayım. E'mi atmayayım da E'miz kalsın. Riven üstümüze sıçra atmak isteyebilir derken şöyle yere ultimizi de bırakalım. Çok güzel. Direkt üzerime sıçra attı. E'mi kullandım. Bu arada E'yi en yakın mesafeden atmak her zaman daha iyi. Neden? Şimdi ben Riven'a E atacak olursam uzaktan, yani şu menzilden atacak olursam bakın abi. Süzülerek gidiyor, anladın mı? Yani bunu dodge'larsın, bundan kaçarsın. Riven'ın içime girmesine izin veriyorum. Bana yaklaşmasına izin veriyorum ki direkt E'yi dibime atayım, patlasın. Gördünüz mü? Hani sanki direkt çat diye yere çarpıyor. Bu şekilde hem sersemletiyorum hem de silahların full yükünden hasar yedirtiyorum. Zaten E'den full yükten bir hasar yiyor. Ondan sonra bir de W'yu tutturuyorum. Dibimde olduğu için, yakın olduğu için W'nun hepsini yiyor. Oradan da şarj alıyor. Bir de o şekilde şarjlı yiyor. Adam zaten mahvoluyor, görüyorsunuz. Yani görseli görüyorsunuz. Ben de size sözlü olarak o görselde olan şeyleri anlatıyorum şu an. Tamam. Şöyle arkama doğru. Oo. Öldük. Ölmedik. Okey. Çık kral çık. Aa, bizim çocuk da gelmiş. Keserlerse asist alacağım. Çok iyi. Şöyle bir tutturalım. Öldüm mü? Yine ölmedim. Bakın burada böyle boş boş takılacağım. O da öldü. Oradan da asist aldık. Ya şuna bir bak. Al şöyle de yapayım. Şuradaki dönelim.
Tamam, keyiflendik. Base'imizi atalım. Ben buradan sihirbaz pabuçlarını alayım. Maceracının pazubendini alalım. Yine lane'e devam edelim derken rakip teslim oluverdi. Kısa bir oyun oldu. Ama Heimerdinger'ın yeteneklerini anlamışsınız diye umuyorum. Yine bir hasar grafiğimize bakalım. Hasar grafiğimiz de bu şekilde. Baya güzel bir fark açmışız. Yani aslında Heimerdinger'ın lane aşamasını gördünüz. Neler yapabildiğini de gördünüz. Zaten takım savaşında da muhabbet aynı. Silahlarında oynuyorsun ve olabildiğince ultili E yeteneğini, yani bombanı 3 kere sektirerek rakip takımı sersemletiyorsun. Hem yoğun olduğum için kısa oldu ama yani öğretici olduğu için laning aşamasındaki bütün her şeyini görmüş oldunuz Heimerdinger'ın. Kapanışa doğru gidelim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.